Hobi Melek kanalından merhabalar arkadaşlar. Melek balıklarını bir hayli ihmal ettiğimi düşündüm. Bu ara melek sevenler için son videomu çekmek istedim. Meleklerde son durum nedir? Videomuzun konusu bu olacak. Sizlere bahsetmiştim birkaç video önce meleklerden iki plaka yumurta almıştım. Şu an onlar lavra aşamasına geçtiler. Umarım hareketleri kamerada belli oluyordur. Şu an bu yumurtalar canlanmaya başladılar. Hazır suyum yoktu. O sebeple ben bunları çeşme suyuyla çıkarmıştım ama suların durumu sanırım düzeldi. Yani görmüş olduğunuz gibi mantarlaşma oranı çok fazla değil. Yumurtalar yere de düşmeye başlamışlar. Şöyle gösterebilirsem bir grubu da yerde yumurtaların. Hemen yanına geleyim, diğer plakayı göstereyim. Diğer plakam da burada. Burada da hareketler başladı. Zaten aynı gün almıştım ikisini de. Yani bugün akşam itibariyle tamamına yakını yere düşer diye düşünüyorum. Artık kuyruk sallamaya başlamışlar bu balıklar. Burada da mantarlaşmam çok fazla değil. Burada da yine aynı şekilde çeşme suyunu kullanmıştım. Ama mantarlaşmam çok fazla olmadı. Suların düzelmesi güzel bir haber. Çünkü evden hazır su getirmeye çalışıyorum. Arıtıcı kullanıyorum. Arıtıcıyla su getiriyorum, götürüyorum. Bir de bu sokağa çıkma yasağından dolayı problemler yaşıyorum. Yani çok fazla mantarlaşma görmüyorum ben. Sadece o yumurtalar döllenmemiş olabilir diye düşünüyorum. Döllenmemiş yumurtalar da o kadar olabilir. Yani o kadar kaybımız çok fazla değil. Tekrardan bu yumurtaları da göstereyim şöyle geniş açıyla. Yani görmüş olduğunuz gibi bozulan yumurta oranı bu arkadaşlar. Umarım sağlıklı bir şekilde bu yavrularımızı alırız. Yandaki paspas ne diyecekseniz dün sizlere çekmiş olduğum orandalarım yumurta döküyorlardı. O paspas o. Yani şöyle yumurtalar var. Umarım görünüyordur. Bakalım bu yumurtalardan da kaç tanesi çıkacak. Hep birlikte takip edeceğiz. Ben şu an flaşı kapatacağım. Çünkü çok fazla akvaryumlarda yansıma yapıyor. Melek balıklarının diğer kalanlarını da sizlere göstereyim. Son durumumuz nedir? Öğrenmiş olalım hep birlikte. Evet, tekrardan sizlerleyim. Melek sevenler için. Görmüş olduğunuz gibi Bulgarinlarımın ağırlıklı olduğu akvaryumum burada. Bunlarda bir hayli dişi tüpçük çıkardı. Fakat daha henüz yumurtayı göremedik. Dişilerin tüpçükleri şu şekilde belli oluyordur umarım kamerada. Yani bir hayli dişim tüpçük çıkardı ama burada kötü olan tarafı dişi sayısı çok fazla, erkek sayısı çok fazla yok arkadaşlar. O sebeple ben bu siyah erkeğimi atmıştım bunların içerisine. Zaten bunların da babaları bu. İki çift siyahından çıkıyordu bunlar, bu balıklar. Yani aynı kanı yine tekrardan yakalayıp Bulgarian ağırlıklı yavrular elde edebiliriz diye düşünüyorum. Yani aralarındaki kavgalar, hareketlenmeler başladı. Dişiler artık kovalıyor, erkek de kovalıyor. Diğer balıkları istemiyor. Yani bu yumurta dökmelerine yakın olduklarının belirtisidir.
Hemen altta yine damızlık altlarımın bulunduğu akvaryum var. Buradan da bir iki çift çıkarmayı düşünüyorum. Daha sonra bu balıkları vereceğim. <clears throat> Çünkü çok fazla yerim yok. Burada da siyah marble çiftim vardı. Onlar plakayla çok fazla ilgileniyorlar. Aslında siyah marble bir çift almak istiyorum. Hemen şu arkadaki dişiyle öndeki erkek. Bunlar arkadaşlar plakayla çok fazla ilgileniyorlar ve diğer balıkları da kovalıyorlar. O sebeple onlardan bir çift alabileceğimi düşünüyorum. Bu arada ışıklandırmamı hala tamamlayamadım. Dün bahsetmiştim trafom patladı diye. Arkadaş sağ olsun yenisini gönderdi trafonun. Elime ulaştığında artık bitireceğim onu da. Burada da zebra tül balığımla burada bir siyah smonkey'im var. Yani bunlar çok yakın görüyorum birbirine. Umarım bunlardan da bir çift çıkar. Yani iki çift buradan, bir çift de Bulgarianların olduğu kısımdan çıkartabilirsem benim için çift çıkarma işlemi tamamlı, yani damızlıkların sayısı tamamlı olmuş olacak. Benim için yeterli damızlık sayısı olmuş olacak. Zaten çok fazla da yerim yok. Yani orandaların gelmesiyle iyice daraldı yerim. Rançularımı dün size göstermiştim. Onları da bu akvaryuma aldım. Mecburen bu akvaryumu almak zorunda kaldım. Çünkü yani orandaları bozuyorlardı çiftleşme esnasında. Ama rançuları buraya alınca bu sefer rançular da birbirlerini kovalamaya başladılar. Yani büyük ihtimalle bunlar da yumurta dökecekler. Hatta böyle bir paspas koymuştum her ihtimale karşı. Paspasın içerisine sanki sabah girmişler. Yumurta baktım, ben yumurta göremedim burada. Ama paspasın içerisine girdiklerini düşünüyorum. Yumurta dökeceklerini düşünüyorum. Şu dişi çok fazla kovalıyordu erkekler. Şu erkeğim zaten dün de çok hareketliydi o. Yani videoyu izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Çok hareketliydi, görmüşsünüzdür erkek. Şurada da bir tane erkeğim var. Yine aynı rançulardan. Ve o dişinin peşindeler sürekli. Bunların da yumurta dökeceğini düşünüyorum. Yani ya bugün ya da yarın yumurta dökeceklerini düşünüyorum. Ya da döktüler, yediler. Burada görmüş olduğunuz plati, kılıç tarzı balıklar. Benim büyük oğlum çiftliğe her gittiğinde böyle bir tane iki tane yakalayıp getiriyor o balıklar. Yani ben normal olarak bunlardan beslemiyorum. Canlı doğuran türlerinden biliyorsunuz. Ama o getirdiği için artık ben de yemlemek zorunda kalıyorum. Durumlar bu şekilde. Şimdi geçelim diğer damızlıklarımıza. Siyah damızlık çiftim burada. Zaten biraz önce yumurtalarını sizlere göstermiştim bunların. Tekrardan dişinin tüpçüğü çıkmaya başladı. Diğer yavrular yüzüşe geçtiğinde büyük ihtimalle bunlar da yumurta dökeceklerdir diye düşünüyorum. Smonkey çiftim de burada.
Bunlar da şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bir köşe oluştu. Burada damızlıklar birbirlerini gördüğü için sürekli birbirlerine karşı yaklaşıyorlar. Kavga etme isteği oluyor. Buna karşı yani ya balıklar alışacak ya da başka bir çözüm bulacağım. Nasıl bir çözüm bulacağım şimdi bilmiyorum ama bir kavga etme isteği oluşuyor balıklarda. Yani birbirlerine saldırma isteği oluşuyor. Burada <clears throat> proje olarak ürettiğimiz Smonkey tül dişimle full siyahım vardı. Bu dişimin de tüpçüğü bir hayli çıkmış. Bu da yakın zamanda yumurta dökecektir. Bunlardan da biliyorsunuz ki şöyle çekmeye çalışayım. Siyah tüller elde ediyorduk. Yani benim hiç siyah tülüm yoktu. Nasıl elde edebilirim diye düşünerek genetik bir çaprazlama yapmıştık ve şu siyah tül yavruları bunlardan elde ediyoruz. Bu arada yavrularımı da sizlere şöyle göstereyim. Bunların da keyifleri gayet yerinde, büyümeye devam ediyorlar. Umarım sağlıkla büyütürüz bunları da. Sürekli açlar. Aslında ben yeni yemledim ama görüyorsunuz yeme hareketlerini. Evet arkadaşlar, eğer balıklarınız yani bu şekilde siz yem atmaya çalıştığınızda bu şekilde yeme toplanmıyorlarsa bilin ki sağlıklarında bir problem vardır balıkların. Özellikle melek balıkları yani çok iştahlı balıklar. Görüyorsunuz yani elimle yakalayabilecek kadar yaklaşıyorlar. Şöyle yavruların boyunu da görmüş olursunuz. Hem sizlere göstermiş olurum. Yani balıklar sürekli açlar arkadaşlar. Ben elimi hareket ettirdiğimde sürekli saldırıyorlar. Burada da onların bir büyük boy yavruları var. Bunları da görebilirsiniz. Burada da yine siyah tüllerimiz var. Siyah tüllerin bir büyükleri de var buralarda. Yani ben daha yeni yemledim. Yerler yem. Şu şekilde görebilirsiniz. Daha dip çekimlerini yapmadım. Ama yine beni gördüklerinde hareket bu. Yine beni gördüklerinde yeme saldırıyorlar. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi bir büyük boylar. Sürekli açlar. Ama böyle olmaları çok çok iyi. Yani eğer sizin balıklarınız yeme saldırmıyorsa, bir tepki vermiyorsa bir problem vardır arkadaşlar mutlaka. Bunlar da benim genç çiftlerim. Bunlar kendi yavrularımdan çıkarttığım bir çift. Ben bunları çok seviyorum. Mavi smonkey bunlar. Yansımaları, parlamaları çok güzel. Ama dediğim gibi ışıklandırmayı henüz kuramadığım için size çok çok belli olmuyor olabilir. Ama gerçekten çok çok güzel renkleri var bu balıkların. Yani ben bu çiftimi çok seviyorum. Çok da severek besliyorum. Gerçi hepsini seviyorum ama yani bazı balıklar özel olur ya. Bunlar da o özel yansımaları yani gözüme göz banyosu yaptırıyor resmen. Çok da güzel yansımaları var. Erkeğim bu. Erkeğim tül. Dişim de düz. Aslında ben böyle olmasını çok çok seviyorum. O zaman düz yavrular birazcık daha da güzel çıkıyor arkadaşlar.
Yumurtaların sahibi diğer çiftim de burada. Panda dişimle bu erkeğim. Yani yumurtaların diğer sahipleri de bunlar. Bu dişimde de ufaktan bir tüpçük görüyorum. Yani umarım bu da yakın zamanda yumurtlayacaktır. Zaten havalar ısındı. Bugün İzmir'de yağmur var ama havalar bir hayli ısındı. Buradaki yine panda çiftimle siyah marble'ımı eşlemiştim. Siyah marble'la eşlememdeki amaç siyah marble'ın dişisi öldü ve siyah marble çiftim hiç yok elimde. Bundan bu şekilde siyah marble yavrular alabileceğimi düşünüyorum bu balıklardan. O sebeple bu ikisini eşledim. Bakalım yakın zamanda inşallah bunlardan da yumurta alırım diye düşünüyorum. Burada yine yavrularım. Size şöyle göstereyim. Bunlar da çok hareketli, çok kıpır kıpır yavrular. Gayet güzel bir şekilde boylanmaya devam ediyorlar. Zaten yani bayağı bir boy aldılar. Bakın şurada damızlık çiftim var. Bu dişisi arkadaşlar. Bu da erkeğim. Yani onları artık şu an damızlık akvaryumu kuramadığım için daha henüz hazır değil damızlık akvaryumu. O sebeple bunların içerisine aldım. Yani bunlar da damızlık boylara yaklaştılar artık bu yavrularda. Gayet büyüdüler. Bunlardan da çok güzel zebra tüllerim var. Onları da çok çok beğeniyorum. Bakalım ileride olmazsa birkaç çifte bunlardan zebra tül çıkartabilirsem diğer çiftlerden elemeye başlarız. Gerçekten çok çok güzel. Bir de siyah tüllerin en büyük yavrularından var burada. Şu şekilde görebilirsiniz. Yarasa da diyorlar, siyah tül de diyorlar. Bunlar da gayet büyüdüler. Bunları zaten kendime ayırdım. Mutlaka bunlardan bir çift çıkartacağım. Yani 6-7 tane var ya da 10 kadar var galiba elimde bunlardan. Bunlardan bir çift çıkarsam bana yeterli olur. Bir dişi bir erkek çıkarsam bana yeterli olur. Sonrası için artık üremelerine bakarız. Hani yavruları nasıl çıkıyor onlara da bakarız ama şu anlık bir çift çıkarsam benim için yeterli. Sizlere sadece göstermediğim siyah meleklerim kaldı. Bunları da biliyorsunuz ki Yunus yavrularının arasına atmıştım. O yüzden kuyruklarını mahvettiler. Üst yüzgeçleri, alt yüzgeçleri hep yendi. Bir kısmı düzelmeye başlamış ama çoğunluğu bu şekilde. İnşallah yakın zamanda bunları da tedavi ederim. Bunlar da bu kuyruk erimesinden kurtulurlar. Hatta erimesi değil artık o kuyruk yenmesi oldu. Çünkü bir hayli hırpalamışlar balıkları yunuslar. Aslında birlikte yaşayabiliyorlardı ama neden böyle oldu anlamadım. Umarım onlar da düzelirler. Evet arkadaşlar, sizlere göstereceğim son durum buydu. Melek balıklarını merak edenler için melek balıkları ile ilgili son durumum buydu. Ben buradan herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın.